Şeker hastası olanlar var. Oruç tutamadılar. Ne yapmaları gerekiyor? Paraları varsa imkanları günlüğüne en az 7,5 liradan efendim işte 7,5, 8, 10 de düz hesap durumu müsait. En azı 7,5'u düşmemek üzere. Günlüğü kaç gün? 29 gün çekti bu sene. 29 kere işte her gününe 7,5 en az. Ama ben 20 vereceğim günlüğüne. Anneli tutulmaz. Femen tatavâ hayran feve hayrun leh. Hayrını artıranın Allah ecrini artırır. İstersen günlüğüne 100 milyon ver. Param çok varsa ver. Ama en azı 7,5'u düşmemek üzere. Hoca ben 7,5 falan günlük veremem. Veremezsen Allah da bir şey sormuyor, istemiyor. Tamam hastasın, oruç tutamadın. Allah da buna bir ceza yazmıyor. Ama gününü hesap edeceksin. Her güne ne vereceksin? Fidye. Bunun adı fidye. Fitre başka. O senede bir. Fidye başka. Fitre sağlam, sakat herkes veriyoruz. Fidye oruç tutamayan bunu fidye olarak, kefaret olarak onun yerine verecektir.